Burada berberlerde kap. Fikri kap hemen. Abi bu ya bu, bayılıyorum buna. Ne kadar yumuşak değil mi? Hareketler giriyor yeni yeni hayatımıza. Belki iki yüz elli sene sonra ne hareketler yapacağız biz? Atıyorum iki yüz elli sene önce de şöyle bir hareket yoktu. Ara beni hünkârım. Böyle bir hareket var mıydı? Yok. Şimdi bu var. Bazı hareketler kayboluyor. Mesela arabada birbirinde böyle atışırsın ya. Ne bakıyorsun lan? Ne oldu? Sen geçtin ben geçmedim. I- ışıkta durursun. Şöyle bir hareket vardı eskiden. Açsana lan camı. Açsana lan. Ne oldu bu hareket? Kayboldu gitti. Teknolojiyle hareketler kayboluyor. Sen şimdi nostaljik bir duyguyla yapıyorsun ama arabada o sistem yok. Açsana lan. Yok, bende o yok o. Aç ulan camı. Yok. Basmalı benim. Kavga çıkar ekstradan.